Üç soru sormak istiyorum. İlgililerden açıklama bekliyorum. Bir, kabul edilmesi istenilen yasalar nedir?
Evet.
Bu ne? Açıklayın kardeşim. Bu kanun maddeleri nedir?
Neler değişecek? Evet.
İki, özellikle DEM açıklamalarında bir yaklaşan tehlikeden bahsediyor. Yani geç kalırsanız tehlike geliyor diyor. Bir süreç başlıyor diyor. Bu süreç nedir?
Evet. Nedir yani?
Bunlar açıklansın, biz bilelim, kamuoyu bilsin bunu. Üç, ya ülkemiz bir savaş mı kaybetti ki pkk kalmadı, terör bitti dediğiniz an masaya oturuyorsunuz? Sizi bu masaya oturmaya mecbur kılan şey nedir? Bu baskıyı kuran veya bu talepte bulunan irade kimdir ve nedir? Bunların ben şahsen ilgililer tarafından açıklanmasını istiyorum.
Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz, açıklamalarını da hatırlıyoruz geçmişten. Şimdi hemen bunun üzerine siz açıklamalar dediniz. Ben de AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten PKK'nın Türkiye'den çekilme kararı ile ilgili bir açıklaması var. Onu aktarayım, değerlendirmenizi isteyeyim.
Tabii lütfen.
PKK'nın Türkiye'nin içindeki unsurlarıyla Irak ve Suriye başta olmak üzere tüm bölgedeki silahıyla illegal yapılarının feshi ve silah bırakmasının devam etmesi terörist Türkiye sürecinin asli gündemindedir. PKK'nın silah bırakmaya kesintisiz devam etmesi terörist Türkiye hedefinin yol haritasının ana başlığıdır. Ama biz yaktıklarını görmüştük. Bugünkü gelişmelerle beraber PKK'nın Türkiye'den çekilme kararı alması, silah bırakma sürecine dönük yeni adımların atılacağının açıklanması, teröristsiz Türkiye yol haritasındaki ilerlemenin somut sonuçlarındandır. Terör unsurlarının Türkiye'den çekilmesi ve silah bırakmaya dair yeni adımların açıklanması ana hedefe uygun ilerlemelidir. Yol haritası teröristsiz Türkiye hedefi için olumlu sonuçlar üretmeye de devam etmektedir. Ve der ki Ömer Çelik, sürece dair provokasyon uyarısı da yapar kendisi. Sürecin her türlü provokasyondan korunması için azami dikkat gösterilmeli. Yakın bölgemizde gelişen kaos siyasetlerinin arkasındaki odakların siyasi, istihbari ve fiili sabotaj girişimlerinin farkındayız. Buna karşılık kararlılıkla yol haritasını işletiyoruz diye belirtiyor. Şimdi süreci ana odağından uzaklaştıran haksız istinatlar, iftiralarla marjinal ve maksimalist yaklaşımların yol haritasını zehirleyen yan etkiler oluşturmasına da müsaade etmeyeceğiz açıklaması gelmekte AKP sözcüsü Ömer Çelik'ten. Şimdi bu açıklamadan ne anlıyoruz? Burada bahsetmiş olduğu haksız istinatlar, iftiralar, maksimalist görüşler, marjinal bakışlar, yaklaşımlar nasıl değerlendiriyorsunuz? Size bir sözü bu sefer sizden başlayayım, buyurun.
Evet. Efendim demin ifade ettiğimiz gibi yani bunlar demokrasinin rafa kaldırılması olarak ben yorumlarım. Bunu bu şekilde okurum.
Provokasyon uyarısı yapıyor ayrıca Ömer Çelik.
Yani demokratik yapılanmada, demokratik hayatta insanların duygu ve düşüncelerini açıkça ifade etmesinin önünde ne engel olabilir ki? Yani herhangi bir kişinin özlük hakları, kişilik hakları taciz edilmedikten sonra, iftira atılmadıktan sonra yani insanlar elbet düşüncelerini anlatacaklar.
Muhalefet niçin var? O zaman muhalefeti kaldıralım. O zaman krallık getirelim. Zaten çok enteresan bu Türkiye tipi başkanlık sistemi getirilmesi için referanduma gidildiğinde Profesör Doktor Haydar Baş hocamız bakın şehir şehir dolaştı. Hep şunu söyledi. Bunu hayır deyin. Bu bir demokratik krallıktır demişti. Bakın demokratik krallık. Şimdi demokraside kuvvetler ayrılığı ilkesi vardı. Yasama, yargı, yasamanın, yargının ve yürütmenin erklerin ayrı olması lazım.
Yürütme. Yürütmenin.
Tek irade altında toplandığı zaman burada krallık ortaya çıkar. Bu bir krallıktır demişti. Hakikaten bakıyoruz şimdi erklerin ortadan kalkmasıyla beraber demokratik krallık görüyoruz. İşte bunun neticesi olarak ne diyor? Ne deniyor? Muhalefet. Dün de Hüseyin Başbey'in çok enteresan bir ifadesi oldu. Bu geleceği savunmak ile ilgili Bağımsız Türkiye Partisi'nin serisi var. Bütün illerde yapılan.
Evet. Tüm Türkiye dolaşılıyor.
O da şu, işte bahis, gerek yasal gerek yasa dışı bahis konusu, uyuşturucu konusu, ahlaki yozlaşma konusu ve çeteleşme gençler arasında.
Uyuşturucu.
Bu konuda farkındalık oluşturmak ve bunları çözme adı altında uzmanların katılımıyla bir konferanslar serisi var. Ki buradaki konuşmasında dün Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdan bahis de çok enteresan bir ifade kullandı. Dediler ki hocamız suçu şöyle tanımlardı. Bir kişi hakkında suç isnat edilmesi suç kabul edilir hale geldi. Bakın mevcut günümüz koşullarında artık bir insan hakkında siz suç isnat ettiğinizde, suç algısı uyandırdığınızda o suçlu kabul ediliyor. O noktaya geldi artık. Oysa mesela Merdan Yanardağ'la ilgili şunu ifade etti Hüseyin Başbey. Dedi ki ya bu niçin sen televizyona el koyuyorsun? Bu televizyon Merdan Bey'in değil ki.
Evet.
Resmiyette bu televizyon Merdan Bey'in oğlunun üzerindeymiş.
Evet, öyle.
Bakın bakar mısınız?
Evet.
Merdan Yanardağ orada çalışan bir insan, SSK'lı bir insan. Yani bir muhabir, bir çalışan, bir idareci. O halde bir kurum içerisindeki bir insanın yaptığı diyelim yanlış var. O yanlıştan dolayı televizyona el mi koyacaksınız? Koyamazsınız. Evet belki oğlun üzerinde olması belki kendisinindir. Ama hukuk dedi, hukukta böyle bir yaklaşım yoktur. Hukukta yorum yoktur. Hukukta illiyet bağının, hukuki illiyet bağının kurulması gerekir. Bu sermaye kime aitse, kimin üzerindeyse onundur. Televizyon Merdan Bey'in değildir. Dolayısıyla televizyona el koymak hukuki değildir dedi. Tamam. O zaman cevap bekliyoruz. Adliyeden, hukuktan cevap bekliyoruz. Hükümetten cevap. Hiç cevap yok.
Cevap yok.
O halde gelinen noktada bakın gelinen nokta hoş nokta değil. Siz eğer demokrasiyi, özgürlükleri, hakları, efendim egemenlik anlayışını saf dışı bırakırsanız, tam da Cumhuriyeti konuştuğumuz şu günde bunlar anlamlı. O halde Cumhuriyet'in ruhundan uzaklaşmış olursunuz.
Dediğiniz gibi yaşatmak önemli. Değil mi?
Ve de tabii, Cumhuriyet'in ruhundan uzaklaşırsanız, bakın ya bu insanlar ila nihai iktidar kalacak değiller ki bu insanlar.
Cumhuriyeti. Yaşatamıyoruz hocam.
Bu yarın iktidardan düşecekler. Bu defa bu insanlar mağdur olacaklar. Bu insanların da mağdur olmaması için. Bunlar da bizim milletimizin, yanlış da yapsalar, doğru da yapsalar bu milletin evladı. Ya bu hükümet mensupları da bu milletin evladıdır. Muhalefet de bu milletin evladıdır. Bütün etnik gruplar da bu milletin evladıdır. Ya biz hepimiz bir aileyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti aile, Türk ailesiyiz. Ama nasıl Türk? Demin Ahmet Hocam'ın bahsettiği gibi Cumhuriyeti kuran, devleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Türkiye halkları,
Değerler.
Türkiye halkı,
Türkiye halkı
Türkiye halkı.
Türk milletidir.
Türk milletidir.
Türk milleti.
Evet. Bak Türk, biz Türk milleti, Türk
Yani hukuki ve siyasi bir kavram. Yani siz onu ırka indirgerseniz olmaz yani.
milletinin,
Bu yanlış bir şey olur.
dolayısıyla bugünkü anayasadaki Türk ifadesi de aslında bir ırk tanımı değildir. Türkiye millet, Türk milleti tanımın karşılığıdır. O halde lütfen Sayın Hükümet, Sayın efendime söyleyeyim,
Çelik'in söylediği gibi sorular sorulduğu veya detaylar merak edildiği zaman
bu ifadeler öyle zannediyorum ki meramını, gayesini, niyetini aşan ifadelerdir. Böyle de düşündüklerini zannetmek istemiyorum.
şimdi haksız istinatlar, iftiralar, marjinal ve maksimalist yaklaşımların yol haritasını zehirleyen yan etkiler oluşturmasına müsaade etmeyeceğiz sözü de yer almakta bu açıklamalar içerisinde. Siz geçtiğimiz hafta dediniz ki bazı süreçlerin doğru yönetilemediğini biliyoruz. Hani geçmişe dair bazı süreçler. Evet, böyle süreçler doğru yönetilemedi.
Evet, doğru. Hata varsa bunu kabul edeceksiniz yani.
Evet, bundan bahsetmiştiniz geçtiğimiz hafta içerisinde.
Evet.
Şimdi bu süreçte bu yüzleşmedir aslında ve sağlıklı toplumların oluşabilmesi için toplumun içerisinde yaşanan her olayla yüzleşmesi gerekir.
Tabii. Evet. Doğru.
Dolayısıyla hakikaten anksiyete bozuklukları olan, sürekli niyet okuyan bir toplum haline geleceğiz ve her birimizde travmalar oluşacak bu süreçle ilgili. Şimdi burada soru sorulduğu, merak edildiği zaman Ömer Çelik'in açıklaması içerisinde haksız istinatlar, iftiralar denilmekte ama vatandaşın da sokakta soruları var. Nasıl olacak bu süreç ve bu sürecin ardından Türkiye coğrafyası, stratejik olarak konumu, kendi içerisinde coğrafya içinde neler yaşanacak? Sizin geçen hafta açıklamanızda Türkiye'yi bölmek
Yani işte öyle kaygıları var insanların.
kaygılar var.
Dolayısıyla bu kaygılar ne marjinaldir, Ne tahribattır.
İşte bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Marjinal, hatta maksimalist iftira.
Yani ne maksimalisttir, ne marjinaldir, ne hafife alınabilir. Bunların ifade edilmesini engellemek de demokratik yaşamı tahrip etmektir. Herkes onlar gibi düşünmek zorunda değil ki. Yani ben Sayın Ömer Çelik gibi niye düşüneyim? Niye beni kendi düşüncesine hapsediyor? O zaman demokrasi falan yok yani. O zaman fikir hürriyeti yok, ifade hürriyeti yok. Ne olacak yani ifade hürriyetinin olmadığı yerde?
Şimdi Sayın Kepekçi dedi ki yasalar nedir merak ediyorum dedi.
Yani
Birinci sorunuz.
Evet.
İkinci sorunuz dediniz ki tehlike nedir dediniz.
evet.
Evet.
Üçüncü neydi efendim?
Üçüncü olarak da bu hükümet yani terör bitti dediği noktada terörle masaya oturdu.
Nasıl? Evet.
Bunun sebebi ne?
Şimdi bu soruları rahatlıkla soramıyor kimse.
Niçin buna bugün ihtiyaç duydu?
Yani bu sorular sorulup bunların cevabı da alınamıyor değil mi şu an?
Ya soruyor aslında, soruyor ama yüksek sesle soramıyorlar. Yani vatandaş bunu kendi içinde konuşurken arkadaşlar arasında, aile içinde herkes bunu soruyor.
Bu evet çok daha doğru. Yüksek sesle.
Yani bunu ve herkes de sandık bekliyor yani, ben size söyleyeyim. Öyle
Şimdi buradan bir manşet çıkar ya da bu paylaşılır efendim. Herkes sandık bekliyor dediniz.
sandık bekliyor tabii, çünkü sen şunu derseniz yani benim düşüncemin dışına çıkarsanız ben bunu marjinal olarak görürüm, maksimalist bir istek olarak görürüm ve seni sustururum.
Seçim, çünkü tencere de kaynamıyor aslında. En önemli sorun ekonomi.
Bu anlam çıkıyor. Zaten susturuyorlar yani. <laughs> Susturuyorlar zaten.